Evet.
Aradaki farkı bu şekilde görebilirsiniz. İlk ve sonda. Bu şekilde çömlek gramofon üzerine Yağcı Bedir motiflerini işlediğimiz e, gramofon. Aslında burada bir inovasyon var. Gelenekselle yeniliğin, yani teknolojinin birleşmiş, buluşmuş olduğu bir çömlek eser aslında. Buradaki motiflerin hepsinin tabi anlamları var. Bazıları yeni motifler, bazıları da eski Yağcı Bedir halılarındaki motiflerin yenileştirilmiş hali. Mesela şurada nazar boncuğunu görüyorsunuz. Buralarda testere dişlerini görüyorsunuz. Bunları Yağcı Bedir halılarına, Sındırgı'nın, Balıkesir Sındırgı'nın meşhur tescilli, coğrafi işaretli halının motiflerini aslında biz burada işlemeye çalıştık. Biraz daha hani kendimizden bir şeyler katalım diye. Üzerinde sır var. Sırlı bir malzeme. Sesinin arttırmasının sebebi de e, şimdi şu tarafta gördüğünüz boğumlar, boğumlar yani ses buradan girdiğinde çarpa çarpa sesi daha fazla vermiş oluyor. O da sebebi nedir? Mesela şöyle düşünebiliriz. Kayalık arazide, yani kayaların olduğu bir yerde sesimizle bağırdığımızda ses dalgaları kayalara çarptıkça kulağımıza geri geldiğinde daha fazla ses olarak gelir. Yani desibeli daha yüksek gelir. Ve aynı mantıkla düşünüldüğünde o boğumlar aslında sesi arttırmakta. Farklı malzemeden yapıldığında aynı verim elde edilemiyor. Mesela plastikten ya da demirden yapıldığında aynı verim elde edilemiyor. Bunun sebebini hemen söyleyeyim. Bu çünkü toprak, yani taş gibi düşünebilirsiniz bunu. Geçirgenliği, ses geçirgenliği daha az. Bunun ses geçirgenliği daha az. Ama plastiğin ses geçirgenliği daha fazla. Ses girdiğinde buralardan aslında ses dağılmış oluyor. Ama bunda aynı taş gibi düşündüğümüzde buradan giren ses buradan daha fazla boğumlar sayesinde daha fazla çıkmış oluyor. Hem toparlayıcı özelliği var. Yaklaşık e, yani üç katlık bir e, ses artımı olmakta. Yani bu ürün budur. İnovasyon, inovatif bir üründür. E, Ahmet Ustamızın ellerine sağlık diyelim.